Merhaba arkadaşlar. Bugün size SportDog G P S T E K iki hakkında detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Ürünümüz SportDog'un T E K iki serisi e, cihazımız. E, cihazımızın on mil e, çekim mesafesi var. Yani bu e, on altı kilometre bir mesafe yapıyor bizim e, kilometre olarak menzilimizle on mil. E, hassasiyeti çok iyi. Hoptek denilen e, bir teknolojiyi kullanıyor. Bu frekans teknolojisi. Yüksek çekim, yani Avrupa'da e, kullanılan bir e, teknoloji. E, çekim konusunda, e, tasmayla iletişim konusunda en ufak bir problem yaratmıyor cihazın. Cihazımız e, kompakt, kullanışlı, sağlam, e, su geçirmez bir cihaz. Hem el terminali hem tasması. E, fabrikanın verilerine göre e, cihazımız e, bir buçuk metre suyun içinde kalabilecek şekilde su geçirmez el terminali. Tasması da yedi buçuk metre derinlikteki suyun basıncına dayanacak şekilde su geçirmez özellikle. Bunları belirtmek istedim. Şimdi ürünümüzün kutu açılımını yapalım ve kutusunda neler var onları bir görelim. Ürünü bir yakından tanımaya çalışalım. Ee, gördüğünüz üzere e, cihazımız turuncu sert bir plastik e, çanta içerisinde geliyor. Daha önceden bu normal kumaş çanta içerisinde geliyordu. Ee, daha önce yurt dışından alan arkadaşlarımızın söylediği. E, şu anda daha kompakt hale getirmişler çantayı. E, şu şekilde göstereyim arka yüzünü de. E, ürünümüz Canicom e, güvencesi altında. E, Avrupa distribütörü e, Canicom SportDog'un. Cihazımızın üç yıl garantisi var. Yani bu üç yıl garanti nedir? Şöyle açıklayayım size. Herhangi bir kırılma haricinde ya da müşterinin e, müdahalesi haricinde cihazda oluşabilecek, elektronik aksamında oluşabilecek arızadan dolayı e, hem yazılımsal hem donanımsal olarak e, üç yıl garanti içerisinde. Bu ciddi bir rakam bir elektronik eşya için. E, şimdi şöyle kutulu kutu açılımımızı yapalım. Burada e, hem G P S tasmanın hem de el terminalinin e, garanti belgeleri var. Bunları biz tarafımızdan dolduruyoruz. E, garantisi başlıyor. Yani üç yıllık garantisi başlıyor. E, Burada kullanma kılavuzumuz var. Bunun içerisinde sadece Türkçe yok ne yazık ki. Yani bu bir eksiklik tabii. İlerleyen zamanlarda muhtemelen bunu da firma koyacaktır. Çünkü yaptığım görüşmelerde bunu dile getirdim. Almanca, İngilizce, İtalyanca, Fransızca olarak detaylı bir şekilde kullanım kılavuzu var. Zaten çoğu arkadaşımız İngilizce az çok e, biliyor ya da işte e, artık Google'ın ya da Translate özellikli olan cihazlardan e, anlamaya çalışıyorlar. Bu bir eksiklik değil aslında. Yani her bir şekilde cihaz öğrenilebiliyor, tanınabiliyor. Yine burada e, Quick Start, yani hızlı başlangıç adı altında bir e, küçük kitapçığımız var. Yani cihazı hızlı bir şekilde başlatmak, ayarlamak e, gibi e, özelliklerin içinde bulunduğu bir kitapçığımız var. E, bir adet e, U S B kablomuz var. U S B kablomuzun bir tanesi e, el terminalini şarj etmek için. Yine bir adet daha aynı e, U S B kablomuzdan var. Bu da yine e, tasmamızı e, şarj etmek için ve tasmamızı şarj etmek için şöyle küçük bir aparatımız var. E, bunu da e, göstereceğim size. Şöyle e, elimize almışken şuradan e, soketimizi geçiriyoruz. Şurada e, bakın tasmamızın şurasında küçük bir çentik var. O çentiği şuradaki çentiğe denk getiriyoruz şöyle ve hafifçe bastırıyoruz. Çıt sesi geldiğinde e, şarjımızı şarj soketine taktığımızda şarj olmaya başlıyor tasmamız. Şöyle bir e, şarj aletimiz var SportDog'un. E, burada biraz önceki gösterdiğim e, her iki şarj kablosunu şuradaki soketlerine takarak işte el terminali olana el terminaline, e, tasma olan bölümü tasma olan, yani her ikisi de işaretle burada gösteriliyor. Buralara takarak şarj edebiliyoruz. Yine e, SportDog'un kendi e, boyun askısı, el terminalini e, boyuna asmak için kullanılan bir adet e, askı ipimiz var. Yine e, Canicom e, sağ olsun e, kendi boyun askısını da içerisine koyduruyor.
Burada bir adet de e, yine yurt dışı, işte Amerika olsun, e, diğer ülkelerde kullanılan e, şarj soketinin e, kafası mevcut. Bunu biz kullanmıyoruz zaten Türkiye'de. Bizimkisi normal, e, şu gösterdiğim e, bizim burada kullandığımız geleneksel fiş soketi üzerinde takılı. Şimdi ben size ilk önce biraz tasmamızdan bahsedeyim. Tasmamız e, çok kompakt bir tasma, küçük bir tasma. Şöyle avucumun içinden de anlayabildiğiniz kadar e, göstereyim. E, daha sonra bunun işte ağırlığıyla ilgili e, bilgi de aktaracağım size. E, göründüğü üzere küçük ve sağlam bir yapıya sahip, sağlam bir plastik yapısına sahip. E, bunu da şöyle söyleyeyim. Bana dört beş yıl öncesinin tasması geldi. Arkadaşımızın kullandığı. En ufak bir problem, çatlama, kırılma yok. Oradan da e, hem fikir olmuş olduk sağlamlığıyla alakalı. Şöyle bakın tasmasını göstereyim. Şöyle çok hareketli ve sağlam bir tasma ve küçük bir tasma. Yani küçük olmasına rağmen on altı kilometre menzili e, çekebiliyor. Yani o teknolojiyle donatılmış. Ve e, köpeğin boynunda böyle çok uzun durmuyor, çok sallanmıyor. E, köpeği rahatsız edecek derecede ya da işte ormana girdiğinde, çorta çıtıra girdiğinde rahatsız etmeyecek bir e, boyutta yapılmış tasması. Şurada açma kapama e, tuşu var. Yani e, tek dokunuşla tasmayı aktif hale getirebiliyoruz. Sağlam bir tasması var. E, sağlam malzemeden yapılmış. Yani uzun yıllar kullanılabilecek bir malzeme. Şimdi size e, el terminali hakkında biraz bilgi vereyim. El terminalimizin e, komple e, her tarafı e, soft touch dediğimiz böyle yumuşak, elden kaymayacak, e, çamura, toza, suya dayanabilecek bir malzeme ve sağlam bir yapısı var. Ve e, ele oturuyor, kibar, küçük, yani çok iri bir boyutta değil. E, anten yine çok uzun değil ve çok hareketli, e, esnek bir anten. Yani size kullanırken bir sorun yaratmayacaktır. Şöyle göstereyim. Komple hani böyle kırılacak bir yapısı yok, esnek.
Şurada e, cihazımızın joystick'i var. Joystick şeklinde yapılmış. Artı e, ortada sağ sol e, yukarı aşağı manevraları verecek e, tuş takımı var ve ortada onaylama tuş yeri var. Okeyleyeceğimiz tuş yeri var. Şurada da cihazımızın açma e, kapama düğmesi var. Şimdi cihazımızı bir açalım ve e, cihazımızı yakından tanımaya çalışalım. SportDog amblemiyle açılıyor cihazımız. Açılmasını bekleyelim. Cihazımızın ekran parlaklığı biraz yüksek. Onu ben biraz düşüreyim şuradan. Şöyle e, rahat görünebilsin diye. Evet, e, göründüğü üzere e, cihazımızın ekranı açıldı ve canlı parlak bir ekranı var. Yani gün ışığında bile e, rahatlıkla görünebilecek bir ekran cihazın. Cihazın e, seslerini duyabileceğiniz e, hoparlörü var. Yani köpek fermadayken e, size ikaz verecek sesli komut sistemi var. Yani köpek fermada olduğunda size örnek veriyorum, e, yüz metre solunuzda e, diye e, sesli olarak İngilizce uyarı veriyor. Bunu hem hoparlörden verebiliyor hem de e, Bluetooth kulaklıkla e, cihaza bağlanabiliyorsunuz. Bluetooth özelliği var. Yani bu Bluetooth kulaklık bağlayıp e, ses komutlarını tamamen sessiz olarak kulaklıktan dinleyebilirsiniz. E, burada e, My Dogs diye yazılan yerde köpeklerin tasmalarını tanıtabileceğimiz ekran. Şöyle göstereyim. Şu anda içerisinde herhangi bir e, şey yok. Köpek yok. Tanıtılmış köpek yok. Cihaz sıfır olduğu için. Şuradan e, alttaki tuşa bastığınızda Home tuşu geliyor. Oradan okeyleyip tekrar ana tuşa gelebiliyorsunuz. Bu tuşlardan bir tanesi Home tuşuna getiriyor. Yani ana ekrana getiren. Şu da geri tuşu, e, yerine göre kullandığınızda onu da belirteyim. Bu iki tuş da işe yarıyor. Bir de e, şurada tuşu var. E, bu da menüler arasında geçiş e, işlemine yarıyor. Ve şurada da üç adet tuşu var. Bu da e, köpeği e, antrenman, yani titreşim, ses e, ve şok verebilme tuşları bu. Bunun içinde e, tasmaya ayrıyetten bir aparat takılması gerekiyor. Normalde gelmiyor. Bu kuş köpekleri için tasarlandığı için daha çok SportDog cihazı. E, şurada My Collars yazıyor. Oraya bunu şöyle joystickle geçiş yapabiliyoruz. Yine tekrar bastığımızda Add a collar yazıyor. Yani e, tasmanın e, kendisini ilk başta tanıtacağımız yer burası cihazda. Burada cihazı tanıttığımızda e, cihazı eşliyoruz tasmayla birlikte. Buradan da e, tanıtmış oluyoruz e, tasmayı. Tekrar ana tuşa gelelim. Ana menüye gelelim. Burada Hunters diyor. Hunters dediği e, burada avcıyı da e, atabiliyoruz. Yani köpekle avcı arasındaki mesafeyi de e, pusula ekranı üzerinden size gösterebiliyor. Onu da daha sonra göstereceğim. Tekrar ana menüye gelelim. Burada training yazıyor. Training olan e, yerde e, modülü taktığımızda e, işte titreşim tuşu, şok tuşu ve ses tuşu olarak burada köpek beliriyor. Yani köpeğe komut gönderebiliyorsunuz ve bu komutları tasmanın çekebildiği mesafeye kadar gönderebiliyorsunuz. Yani on altı kilometreye kadar e, köpeği kontrol edebilirsiniz bu cihazda. Tabi bu kadar mesafelere bizde gerek yok e, kuş köpeklerinde. Tekrar e, ana menüye gelelim. Tracking, e, takip e, yeri diyor. Burada da haritamız mevcut. E, yani komple Avrupa, dünya haritası var burada. Hani diğer cihazlardaki gibi e, şöyle söyleyeyim, yani sonradan bir harita yükleme, yüklenme ihtiyacı yok. Harita üzerinde geliyor ve tamamen e, ömür boyu güncellemesi var ücretsiz olarak SportDog'un. Yani bilgisayara bağladığınızda, programını indirdiğinizde ömür boyu cihazı güncelleyebiliyorsunuz. Hem cihazı hem tasmayı, haritanız güncel kalıyor. Ee, tekrar ana ekrana gelelim. Burada map, yani harita. Haritayı buradan tekrar yine görebiliyorsunuz. Burada işte e, sizin yürüyüş hızınızı e, gösteriyor. Diğer işte kuzey, güney, e, batı yönlerini gösteren bir pul şey var, ok var. Şöyle şeyi çevirdiğimizde hangi yöne döndüğünüzü size gösterebiliyor. Yani e, kendi yönünüzü de buradan takip edebilirsiniz. E, kaybetmeme açısından hangi yöne gittiğinizi bilebilirsiniz. Tekrar ana ekrana gelelim. Burada voice e, diye yazan bölümde de burada isterseniz e, cihazın size sesli uyarısı yapmasını hoparlörden ya da şöyle kapatabilirsiniz komple ya da e, pair headset, yani Bluetooth kulaklık da bağlayabilirsiniz. E, normal şeyden de kullanabilirsiniz. E, cihazın hoparlöründen de ya da açık bırakabilirsiniz. Tamamen kapatabilirsiniz de. Biz açık bıraktık. Tekrar e, home tuşuna basıp e, ana ekrana gelelim. Compass, yani pusula. Burada da e, şöyle göstereyim. E, Biraz sonra onu da göstereceğim size. E, tasmayı tanıtmaya çalışacağım buradan. Gö- tanıtacağım daha doğrusu. Göreceksiniz. Burada ok işareti çıkacak. Ve köpeğin hangi yolda, hangi yönde, pardon, hangi yönde olduğunu ve e, kaç metrede olduğunu G P S çektiğinde e, size gösterecek buradaki pusuladan. Ayarlar menüsü burada. Ayarlar menüsüne geldiğimizde dil, general dediği genel ayarlar, e, şöyle göstereyim. E, G P S'in açık, e, sadece takip anlamında, işte alarmını nasıl verdiğini, el terminalinin kaç saniyede bir e, güncelleneceğini gösteriyor. Buradan şöyle aşağı doğru gelelim ve cancel diyelim. Komünikasyon, iletişim, yani burada e, G P S I D yazıyor. E, yani hangi konumlamada G P S'in nereden bağlandığını gösteriyor. Units dediği e, işte mesela hangi şeyi gösteriyor. Koordinatların hangi saatte olduğunu, işte e, saatin hangi bölgeye göre olduğunu, e, mesafenin kilometre ya da e, kilometre ya da şöyle göstereyim. Yard, mil olarak e, ayarlanabiliyor. Burada speed yani hızı, e, gidiş hızı, köpeğin gidiş hızının kilometre ve M P H yani Avrupa şey dilinde gösteriyor. Time zaman, sound, e, müzik, display, ekran, ekranın işte parlaklığı, e, rengi, bunlara her zaman açık olup olmaması, kaç saniyede bir e, ekranın kapanacağını kullanılmayınca onları gösteriyor. Reset tuşu tamamen cihazı resetliyor ve e, başa alıyor. About dediği burada e, cihaz hakkında size bilgi veriyor. Bu cihaz e, T E K iki Avrupa versiyonu olarak geçiyor. Seri numarası, e, aplikasyon numarası, firmware özelliği, bunların hepsi burada mevcut. Buradan e, cihazın özelliklerini görebiliyoruz. Tekrar home tuşuna dönelim. Ve bir sonraki yerde Trip Comparison yazıyor. Burası da e, koordinatların olduğu, e, mesafenin gösterildiği, kaç kilometre hızla gittiğinin, yani e, ne kadar e, hızla, ne kadar kilometre gittiğinizi gösteren bir ekran, buradaki ekran.
Tekrar home tuşuna basalım. E, journal dediği burada e, örnek veriyorum, e, gün içerisinde e, ne yaptığınızı, nereye gittiğinizi, e, hangi bölgede gezindiğinizi harita üzerinde e, not alıyor. Yani gittiğiniz yerleri, işte noktaladığınız yerleri burada e, size gösteren bir e, not yeri diyelim. Öyle söyleyeyim size. Tekrar home tuşuna gelelim. Burada Geofences yazan yer, burada e, Geofences şu, e, köpeğe bir e, bölge çiziyorsunuz. Burada yani köpeğin e, gezeceği yani bir e, alanın alan çiziyorsunuz ve o alandan dışarı çıktığında e, cihaz size uyarı yapıyor. Yani örnek veriyorum, e, yüz metre sağınıza, yüz metre e, önünüze, yüz metre so, e, solunuza, yüz metre arkanıza bir e, çit çizdiniz. Yani çit diyelim tabiri caizse. Bu çitin dışına köpek çıktığında yüz bir metre olduğunda cihaza e, bilgi geliyor ve siz köpeğin o e, mesafenin dışına çıktığını görüyorsunuz. E, ona göre de köpeği geri çağırabiliyorsunuz. Yani köpeğin her hareketinden, o mesafe dışındaki hareketinden haberdar oluyorsunuz. Tekrar home tuşuna basıp geri geldik. Waypoints. Yani waypoints şu. E, istediğiniz e, harita üzerindeki bilmek istediğiniz ya da ava gittiğiniz yerleri ya da bir yere işaret koymak istiyorsanız, yani tekrar oraya geldiğinizde o konumu bulmak istiyorsanız buradan e, işaretleyebiliyorsunuz waypoints'ten. Tekrar home tuşuna basalım. Gelelim Sun and Moon. Yani burada e, size e, günün bilgilerini veriyor, tarihini veriyor. Koordinatlara göre işte e, güneşin doğuşu altı otuz, akşam e, batışı on sekiz kırk iki. E, işte saatleri gösteriyor burada. En iyi saat zaman dilimlerini gösteriyor. Best time diye geçiyor. Burada da moonrise, yani ay doğumu, ay batımını gösteriyor. İşte on ellide ayın doğduğunu, sıfır bir otuz beşte battığını gösteriyor. Tekrar home tuşuna basalım. Ve şuradaki joysticklerden geri gelelim. Evet, ana ekranımıza geldik tekrar. Ee, şimdi buradan ilk önce ben e, size e, tasmamızı tanıtmayı göstereyim. Tasmanın nasıl tanıtılacağını göstereyim.
Şuradan My Collars'a geliyoruz ve Add a Collar diyoruz ve buradan e, Assign Collar, yani tasmanın rengini seçiyoruz. Buradaki tasmamızın rengi mor. Şuradan mor rengi seçiyoruz ve Next diyoruz. Shared Collar, yani tasmayı diğer bir cihazla e, paylaşmak istiyor musunuz? Hayır. E, güncellemesi kaç saniyede bir olsun? üç saniyede, en düşük olan üç saniye, beş saniye var, on saniye var, otuz saniye var, iki dakika var. Biz üç saniye olarak güncellemeyi isteyelim. E-Collar, e, yes, evet, ona evet diyeceğiz. Çünkü e-tasmamızı tanıtacağız. Burada pair this collar with your T E K handle device, yani artık bunu e, cihazınıza tanıtabilirsiniz diyor. Şöyle OK diyelim ve burada collar bir olarak e, gördüğünüz gibi tasmayı buraya işledik. Şimdi tekrar home tuşuna basıp buradan My Dogs'tan e, köpeğimizi seçeceğiz. Örnek veriyorum, add a collar, e, dog names diyor. Dog, örnek verelim şimdilik biz e, dog olarak tanıtalım köpeğimizi. Next diyelim. E-collar yes, evet, e-tasmamız evet olacak. E, butonları geçiyorum çünkü şu anda modülümüz yok. Bunları hangi tuşu hangisine tanıtmak istiyorsanız buradan tanıtabilirsiniz. Şu yan tuşları o anlama geliyor. E, stream range, medium, e, low, height. Biz height'ı seçelim, yükseğini seçelim. Mesafe, yani çekim mesafesini. Aksiyon, aksiyon dediği e, on point trade, yani köpek e, fermada modunu seçeceğiz biz burada. On point dediği. Ve tekrar next diyoruz. Bark interact, yani köpek havladığında size e, şey gelsin mi diyor. Yani iletişim gelsin mi? Biz bununla ilgili işimiz olmadığı için hayır diyoruz kuş köpeklerinde. Şöyle ekrandaki yansımayı da kapatalım. Next dedik. Buradan biraz önceki verdiğimiz rengi seçeceğiz. Bakın burada gördüğünüz zaman biraz önce renk seçmiştik, mor olanı. Otomatikman o çıktı. Onu seçiyoruz ve e, done diyoruz. Yani done dediğimizde e, köpeğimizi buraya ismi olarak dog olarak kaydettik. Şuradan tekrar ortadan dokunduğumuzda buradaki işte cihazın e, verdiğimiz ayarlar ortaya çıkıyor. Şuradan şu yan tuşumuzdan haritaya, haritadan ana ekrana geliyoruz ve buradan My Collar'a geldik. My Collar'dan da şimdi Pair Collar diyeceğiz. Yani tasmamızı tanıtacağız. Tasmamızı tanıtmak için buradaki tuşumuza basılı tutuyoruz. Açtık ve basılı tutuyoruz.
Kapandı. Tekrar basılı tutup elimizi bırakmıyoruz. Yanlış söyledim. Yani turuncu kırmızı şeklinde bir ışık yanacak. Ve şu anda birbirini görme modunda cihazımız pair, yani birbirini tanımlama konumunda. Birbirini gördüğü zaman beş kez yeşil ışık üst üste yanacak. Şöyle pair dedim. Evet, gördüğünüz üzere beş defa üst üste yandı ve e, cihazımız tasmayı gördü. Şu anda birbiriyle eşleşti. Down diyoruz ve e, ana ekranımıza geliyoruz. Şu anda e, tasmamız tanıtıldı. Home tuşuna geliyoruz. Şuradan daha önce size gösterdiğim pusula olan bölüme geldiğimizde bakın e, buradaki ok işaretimiz e, mor olarak, yani tasmanın renginde olarak çıktı. Burada e, köpeğimiz çıktı. Şu anda evin içerisindeyim. E, arkadaşlar şöyle ekranın yansımasını şey yapalım. E, beş dakika içerisinde görüyor. Bu açık arazide de burada da, yani e, cihazın birbirini görmesi beş dakika sürüyor.
Tasmanın şarj süresi yirmi dört saat fabrika verilerine göre. El terminalinde fabrika verisine göre şarj süresi on iki saat arkadaşlar. Bu da kullanım için yeterli bir şarj süresi.
Evet arkadaşlar, ürünümüzün genel anlamda bilgilerini sizinle paylaştım. İnşallah kullanmaya başladıktan sonra daha detaylı bilgilerini de sizinle paylaşacağım. Şimdiden kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.